Nereye geldiniz anneciğim? Luna Park'a geldik çocuklar. Şimdi Niloya ve Poyraz buradaki arabalara binecekler. Hadi bakalım Niloya. Haydi bakalım çocuklar, ne güzel bir arabaymış bu, değil mi Niloya? Evet, çok güzelmiş ama ben yandaki uçağa binmek istiyorum. Gel o zaman Niloya. Seni uçağa bindirelim. Sen uçağı kullanmayı biliyor musun? Pilot olabilir misin? Evet biliyorum. Hadi o zaman bak buradaki direksiyonu döndüreceksin, tamam mı? Poyraz da kırmızı arabayı sürsün. Ay çok güzel. Çalıştıralım mı, ister misiniz? Nerede bizim jetonumuz? Neredeymiş? Hadi Poyraz'ınkiyle Niloya'nkini çalıştıralım. Aa Poyraz, bu çalışmıyor galiba anneciğim. Bak ışık yanmıyor, bu bozuk bir araba. Ona binemiyoruz. Hadi gel uçağı çalıştıralım. Bakalım uçak çalışıyor mu çocuklar? Ay bu da çalışmıyor, bu da kapalı. Siz bozuk olanlara binmişsiniz çocuklar. Gelin başka bir şeye binelim. Bakın şurada atlı karınca var. Burada da atlı karınca var. Gelin bakalım. Gel Niloya. Ya ben de bu uçağı çok sevmiştim ama. Poyraz al anneciğim. Bir şey olmaz Niloya. Bak şurada at var. Ona gidebiliriz. Gelin bakalım. Bak burada küçük atlar var, gördünüz mü? Ay burada da çok güzel oyuncaklar var. Hadi bakalım. Bakalım bu çalışıyor mu? Evet bu çalışıyormuş çocuklar. Hadi bakalım biniyoruz. Bakalım nasıl gidecek bu küçük atlı karıncalar. Poyraz ne güzel bindin öyle. Niloya nerede? Niloya da buradaymış. Çalıştırayım mı? Hadi çalıştırıyorum. Bu çalışıyormuş. Başladı. Bakalım nasıl dönüyor. <laughs> Çok güzelmiş. Beğendin mi Niloya? Evet çok güzel. Atlı karıncaları çok seviyorum. Evet burada küçüğü var. Şurada da büyüğü var çocuklar, gördünüz mü? Ama siz küçük olduğunuz için sizi küçüğe bindirdim düşmeyin diye. Poyraz bana bakar mısın? Beğendin mi? Güzel değil mi? Ay çok güzelmiş bu küçük atlar ya. Çok sevimliler. Ay çocuklar bu oyuncak da çalıştı şimdi. Bakın. Ama bu çok korkunç. Size göre değil, değil mi Poyraz? Anneciğim Niloya ona binerse kesin düşer. Evet ben ona binmek istemiyorum. Ben buna binmek istiyorum. Hayır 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 korkma. Ay Poyraz korktu. Anneciğim korkma bir tanem, o çalışıyor sadece bir tanem. Ses çıkarıyor. Ses çıkarıyor. Ya Poyraz korktuğu için indi ama ben de düştüm. Bak gördün mü? Gel devam et anneciğim, gel. Gel bak Niloya devam ediyor. Poyraz binmek istemiyor ama Niloya da attan düştü. Anneciğim bak sen Niloya'yı korkuttun. Düştü attan. Gel buna binelim, bak devam ediyor.
Ya Poyraz biz de binseydik ona. Çok güzel çünkü o oyuncak değil mi? Poyraz bu sesten korktu çocuklar. Ama korkma Poyraz, o çalışıyor. Beni tutar mısın? Biz de şimdi trene bineceğiz. Sonra da buradaki uçaklara bineceğiz değil mi? O zaman önce trene mi binelim? Hadi gel trene binelim. Gel anneciğim. Burada Uğur böcekleri var. Şimdi Niloya ile Poyraz buna binecekler. Bekleyin anneciğim. Bekleyin. Kim bakıyor buraya? Gelsinler abiler. Tamam mı? Siz hangi renge bineceksiniz? Gelin oturtayım sizi. Maviye mi? Aa, maviye biniyorlar. Niloya kendinizi sıkı tutun tamam mı? Tamam. Geç bakalım. Hadi bakalım. Uğur böcekleri gidiyor. <laughs> Poyraz Zuzu da geldi anneciğim. Zuzu'yu unuttuk. Hadi bakalım. Şimdi Uğur böcekleri çalışacak. Sıkı tutun kendinizi çocuklar, tamam mı? Düşmeyin. Hadi bay bay yap bana. Bay bay. Niloya dikkat et, Zuzu'ya da. Çok eğlenceli bir oyuncakmış bu. Çok güzel değil mi Poyraz? Işıklar da yanıyor. Oo, bayağı da hızlı gidiyor. <laughs> Pembe var, turuncu var, bir de sarı renginde var. Poyraz, Pepe. Ay Pepe'yi vermedik Poyraz. Niloya ile Zuzu geldi ama Pepe'yi unuttuk. Vereyim mi? Al Poyraz, Poyraz al al al. Neyse bir daha gelince vereceğim, tamam mı? Pepe bekle sen. Şimdi Poyraz seni alacak. Al Poyraz, veriyorum anneciğim. Al al al. Al. Uğur böceklerinden indik. Şimdi neye bineceğiz? Burada şimdi de uçağa bineceğiz. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Niloya, Poyraz, Pepe birlikte bineceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, sıra bunda. Ay ne güzel renkte uçaklar var. Bu sefer hangi renge binelim? Bu sefer Niloya'nın rengine binelim mi? Niloya pembeyi çok seviyor. Evet Poyraz gel bakalım. Şimdi de pembeye bineceğiz. Pembeye oturduk çocuklar. Niloya güzel mi bu? Ya uçak çok güzel. Şimdi uçacağız buradan çocuklar. Ama sen kendini sıkı tut bak, düşersin, kayıp düşebilir Poyraz, değil mi? Ay çok güzel bir oyuncakmış bu. Hareket etmeye başladı. Ya çok güzel. <laughs> Poyraz, Pepe nerede? Ay Pepe düştü hemen. Pepe gel buraya gel, hemen düşüyorsun ya. Anneciğim tut sen Pepe'yi. Ben de sizi tutuyorum, tamam mı? <laughs> Çok güzel.
Bayıldım ben bu oyuncağa. İnmek istemiyorum. Yaşasın. Bak şimdi de yukarı çıkıyor. Gördünüz mü çocuklar? Uçak şimdi de yukarı çıktı. Wow, şu an çok yukarıdayız biz. Nerede baban? Ya çok eğlenceli. Yaşasın yaşasın Poyraz, beni bırak. Çok güzel çünkü eğlenmek istiyorum. Yaşasın. Şimdi alçalıyoruz Poyraz. Uçak aşağıya doğru iniyor. İniyor, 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 iniyor. Bakın sarı indi, gördünüz mü? Şimdi yeşil inecek. Sonra da bizim uçak inecek. Pembe uçağımız. İniyoruz Niloya, hazır mısın? Yaşasın. Çok güzeldi. Birazdan yine yükseleceğiz Poyraz. Birazdan Pepe, sen eğleniyor musun? Evet, ben de çok eğleniyorum. Bakayım sana, gel bakayım. Ay çok güzelmiş ya. İnmek istemiyoruz biz bu oyuncaktan. Yine yükseliyoruz çocuklar, bakın. Yeşil yükseldi. Şimdi de biz yükseldik. Yaşasın. Çok güzel. Çok eğlenceli ya. Birazdan duracak ve ineceğiz. Başka bir şeye bineceğiz, tamam mı? Evet, şimdi inecek. Ay Niloya dikkat et, düşeceksin. Ne yapıyorsun Niloya? Niloya yerinde dur, yoksa düşersin. Bak aşağıya düşersin. Uçaktan aşağı düşebilirsin. Bak iniyoruz şimdi. Bir yükseliyor, bir alçalıyor. Ya çok eğlenceli ama. Yaşasın. Bak düşeceksin Niloya. Anneciğim Niloya niye öyle şeyler yapıyor? Ay Niloya yere düştü çocuklar. Yaramazlık yaptı, düştü ya. Gel buraya Niloya, gel. Ay alamıyorum ki onu. Ay nasıl ağlıyor gördün mü? Yine yaramazlık yaptı Niloya. Kaç defa diyoruz ki yaramazlık yapma. Bak Pepe ne kadar akıllı. Poyraz da çok akıllı. Baban sana mı bakıyor? Şimdi duracak, bakın çocuklar, bir tane de korsan adam var. Evet duruyor galiba. Yoksa alçalıyor muyuz? <laughs> Niloya tamam, birazdan seni oradan çıkaracağız, merak etme. Dursun, ineceğiz zaten. Şimdi de Poyraz'la trene bindik çocuklar. Ay tren çok hızlı gidiyor değil mi Poyraz? Wow, çok hızlı. Gördünüz mü? Niloya binmedi, korktu çünkü. Ama biz korkmuyoruz. Wow, Poyraz. Nasıl hızlı. Biz trenin en arka vagonuna oturduk. Aa, çok hızlı. Niloya ile Pepe korktular trenden, binmediler ama biz korkmuyoruz. <laughs> Poyraz çift çift bakayım. Wow, çok hızlı gidiyor. Bu tren ne kadar hızlı böyle ya. Niloya binmediğine iyi olmuş aslında. Çok korkardı. Wow.